Biliyorsunuz İslamiyet'te itiraf kula değildir. İtiraf Allah'a yapılır ve Allah Teala'dan günahların affı için mağfiret dilenir, tövbe edilir. Bu akşam da özel gecelerden bir tanesi, Allah'ın nişanlarından bir tanesi de beş gece var. İslamiyet'te beş gece çok özeldir. Diğer üç yüz altmış günden daha özeldir. Bu beş geceden bir tanesi de üç ayların dışında idrak ettik onu. Mevlid Kandili, Muhammed Aleyhisselam'ın doğduğu gece. Övgüler ve selam efendim olsun. İkinci özel gecemiz ne? Bu gecedir. Recep'in ilk perşembe gecesi. Bu gece nereden özel oluyor? Kim bize söylüyor? Son peygamber Muhammed Aleyhisselam söylüyor. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Şu beş gecede yapılan dualar asla reddolunmaz. Bir, Recep'in ilk cuma gecesi. Bugün hangi gecedeyiz biz? Recep'in, Recep ayına girdik iki gün önce. Bu gece ise Recep'in ilk cuma gecesi. Bu gecenin adına ne deniyor? Regaib, rağbet edilen, istenmesi bol olan, istek, isteklerin çok olacağı gece. Kim isteyebilir? Allah bizden bir şey istemez. O zaten hiçbir şeye muhtaç olmayan zattır. Muhtaç olan kim? Muhtaç olan biz. Bu akşam biz Allah'ımızdan isteyeceğiz çünkü Muhammed Aleyhisselam diyor ki beş gecede yapılan dualar reddolunmaz. Buradan itibaren dua yapmaya başlayacaksın. İlim meclisindesin. Muhammed Aleyhisselam'ın e, zikir halkasında, cennet bahçesinde, onun tabiriyle. Cennet bahçesindesin, dua etmeye başlayacaksın içinden. Sohbeti dinliyorken kendine, hanımına, çocuğuna, ailene, ümmete, askerine, orduna dua edeceksin. Sonra eve gideceksin. Eve gittiğin zaman televizyonu, televizyonu açma. Kıbleye dön, karanlık bir odada iki rekat şükür namazı kıl. Seni Allah bu geceye ulaştırdı. Üç aylara ulaştırdı. Büyük bir kazanç dilimine girdik. Üç aylar büyük kazanç dilimidir biliyorsunuz. Çantacıların da mübarek üç ayları vardır. Temmuz, Ağustos, Eylül çantacıların mübarek üç aylarıdır. Bu aylarda normalden daha fazla iş yaparlar. Daha az hareketle daha çok para kazanırlar. Dolayısıyla çantacılar için dokuz ay kara kış, çöp ayları hiç sevmezler. Ama o üç ayda paracıklar gelmeye başladığı için çok severler. Onların mübarek üç ayları Temmuz, Ağustos ve Eylül, Eylül'dür. Eylül on beşte üç aylar biter onlarda. Biz Müslümanların üç ayları Recep-i Şerif'le başlar. Recep Allah'ın ayıdır. Şaban benim ayımdır. Ramazan ümmetimin ayıdır. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bizim için mübarek kıl ve bizi Ramazan'a eriştir. Amin ya mu'in. Muhammed Aleyhisselam'ın bu duasına amin diyelim. İnşallah Ramazan'a da erişiriz. Benim benim en sevdiğim, en mutlu olduğum, en keyif aldığım ay. En sevdiğim fantezim ne o ayda? Tamam, oruç falan herkes tutuyor da en güzel fantezim açık havada, Merkez Efendi Camii'nde açık havada Teravih namazı kılmak. Bayılıyorum. Sanki Medine'de Muhammed Aleyhisselam'ın yanında namaz kılıyormuşum gibi. Böyle hissediyorum ya. O cami bana öyle bir haz veriyor, öyle bir muhabbet veriyor. İnşallah Rabbim nasip eder, Ramazan'a erişiriz. Yine o otuz günlük fantezimi gerçekleştiririm. Biliyorsunuz ölmeden önce yapılacaklar listemi arada maddelerini söylüyorum. Bu maddelerden bir tanesi ne? Modifiyeli Şahin kullanmak. Ya herkes biri Ferrari ister, biri ne bileyim B M W kullanmak ister. Ben kalite arabalar kullandım. Eskiden durumum iyiydi. İyi arabalar kullandım. Kullanmadığım tek bir araba var. Modifiyeli Şahin. Bak aranızdan bir tane kardeşim varsa modifiyeli Şahin'i beni bulacak. Hem beraber gideriz bir yemek yiyeceğiz ama arabayı ben kullanacağım. Hiç kullanmadığım için o arabayı otomatik vites falan değil eski tarz vurabilirim. Bu olabilir. Hoca da olsa kaza yapabilir. Yani biz korunmuş bir adam değiliz. Bu arabayla kaza yaparsam ağzını açmayacaksın. Hocadır bu. Zaten o arabanın masrafı ne ki? Arabanın kendisi beş bin T L zaten. Masrafı ne olur? bin, iki bin T L olur. Bir şey olur. Hoca için ağzını açmayacaksın. Ben onunla beraber yemeğe götüreceğim seni. Yemekten sonra bir çay içeceğiz. Sonra evime o arabayla beraber geleceğim. Bir de o arabada böyle kolumu dışarıya attım, atacağım. Beni bir resim çekeceksin. Onu paylaşmam lazım. Yani o listeden bir maddeyi daha silmiş olacağım kardeşler. Lütfen bu fantezimi gerçekleştirme, gerçekleştirme konusunda bana yardımcı olun. Cemaatimden bir derviş kardeşim vardı. Araba onda durdu iki sene. Arabasına o kadar aşık ki hocasının arabasını kullanmasına izin vermedi. Aşık korkuyor. Hocam çizilmesin diyor. Ben işçi adamım diyor ya. Yapacağım masraf bir iki bin lira ya. Hocan için değer mi? Bırak. Vursun hoca ya. Ne var yani? Korkmuş arabayı satmış. Fantazimden haberdar olduktan sonra ara- arabayı satmış. Bak fantezimi bilmiyor. O maddelerden bir tanesini bilmiyor. Maddeyi bir duymuş. Gitmiş arabayı satmış. Hoca bana baskı yapar. Ben de karşı gelemem dervişiyim falan diye. Gitmiş arabayı satmış bu kardeş. Allah bu kardeşime çok daha kaliteli bir araba nasip etsin. Onunla benim gönlümü yapsın ama ya ben bu arabayı istiyordum ya. Yani işte maddelerden bir tanesi bu kardeşler. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifine geri dönelim. Beş gece dedim. Muhammed Aleyhisselam beş geceden bahsediyor. Bir tanesi Regaib gecesi, bu gece. İkincisi ne? Allah nasip ederse kırk gün sonra Berat gecesi var. Şaban'ın on beşinci gecesi. Ondan evvel Recep'in son perşembesi var. Miraç gecesi. Çok özel bir gecedir yine. Kandillerden bir tanesi. Ama hadis-i şerifte müjdelenen bize beş tane gece içinde Miraç yok. Regaib gecesi, Şaban'ın on beşinci gecesi yani Berat gecesi, sonra Cuma geceleri, her hafta bir gece duamızın reddolunmayacağı gece. Her perşembe akşamı Cuma'ya bağlayan gece, yani akşam ezanı okunduğu anda biz hangi güne girmiş oluyoruz? Cuma'ya. İslam'da gece günden önce gelir. Akşam ezanı okunduğu anda artık Cuma gecesi denir ona. Biz Cuma'ya girdik.
O andan itibaren sabah ezanına kadar bütün dualarımız kabuldür biiznillah. O geceler, gecelerde bol dua edeceğiz. Üç Cuma geceleri, dört Ramazan bayram gecesi, beş Kurban bayram gecesi. Bakın Muhammed Aleyhisselam beş gece müjdesi, müjdesini verdi. Biz bu akşam özel bir gecedeyiz. Dolayısıyla kaçırmamak lazım. Bu fırsatı değerlendirmek lazım. Bol bol dua etmek lazım. Özellikle sizden ordumuz için dua istiyorum. Bu akşam rica ediyorum. Çok mesajlar geliyor. Şu anda İdlib'de, sınırda Nusayrilerle, zalim Esed'in Nusayri ordusuyla burun burunayız diyor. Aramızda yüzlerce metre fark var diyor. Mevzilerde bekliyoruz diyor hocam. Emir bekliyoruz. Bize bol dua edin diyor. Ben de bu, bu asker kardeşlerime söz verdim. Bu akşam hepinizden dua istiyorum. Allahü Teala göklerin ve yerin orduları Allah'ındır buyurdu Kur'an'da. Allah'ım göklerin ve yerin ordularıyla ordumuzu destekle. Görünen ve görünmeyen bütün ordularınla bizim ordumuza yardım et ya Rabbi. Kafire karşı bizi muzaffer kıl. Sahabe efendilerimizi muzaffer kıldın. Dedelerimizi muzaffer kıldın. Osmanlı'yı muzaffer kıldın. Bizim ordularımıza muzaffer kıl ya Rabbi. Amin ya mu'in. İşte kardeşler, bunlar Allah'ın nişanlarındandır. Her kim bu nişanlara hürmet ve saygı gösterirse Allah o adamı çok sever. Bakın.